A Yangın Güvenlik Sistemleri yangından çıkışı sunar. Elektrikli araçlarımızda çıkan yangınlara nasıl müdahale edeceğiz? Yangın çıkmadan tedbirlerle yangını nasıl önleyeceğiz? Hangi yangın söndürme cihazını ne zaman kullanacağız? Seda Baykut sizler için soruyor, Rafet Ekmekçioğlu ve Burak Sırma anlatıyor. Hepsi yangın güvenliğinin kendisine misyon edinen, amacı toplumu bilgilendirmek ve farkındalık yaratmak olan yangından çıkışta. Şimdi afetler. Yangın belki de afetler arasında ihmale en açık olanı. Görülmeyen detaylar, alınmayan tedbirler, önem verilmeyen konular. Bunların hepsi ilerleyen süreçte sevdiklerimizi bizden alıyor, canımızı ve malımızı yok ediyor. Peki, yangın neden çıkıyor? İlk olarak listemizin başına demin bahsettiğimiz gibi önlemlerin alınmamasını koyuyoruz. Önlem almayı ihmal edersek, zamandan ve paradan fedakarlık etmezsek yangın kaçınılmaz oluyor. Daha sonra bilgisizlik, yangına karşı hangi önlemler alınmalı, bu önlemler nasıl uygulanmalı, toplumlar yangın felaketini ne kadar tanıyor? İhmal, söndürülmeden atılan bir kibrit, ormanlık bir bölgede bırakılan parlak bir madde güneş ışınlarıyla yangına sebep olabiliyor ve hektar hektar alanlar kül oluyor. Kazalar, kasıtlı çıkartılan yangınlar, sıçramayla büyüyen yangınlar ve listedeki tek insan eli değmeyen yangın çeşidi doğa olayları. Bilgileneceğiz, önlem alacağız, yangını tanıyacağız.
Şimdi elektrikli araçlarımızda yangın var. Bitkisel çok fonksiyonlu yangın söndürme sistemimizle aracı pili söndürdük, soğuttuk. Şimdi diğer araca yangının geçmesini engellemek için müdahale ediyoruz. Burada amacımız çok fonksiyonlu yangın söndürme ürünümüzün araçta ince bir kaplama yaparak yangının diğer araca geçmesini engellemek.
Evet, çok fonksiyonlu e, bitkisel özel söndürme ajanımızla yangından arabayı koruyoruz. İnce bir kaplama yapıyor. Elektrikli araçlardan kaynaklanan e, yangın riskini diğer arabaya geçmesini engel olup güvenliği sağlıyoruz. Evet, şimdi söndürme sistemlerinde çok fonksiyonlu bitkisel ürünümüzü kullandık, söndürdük, soğuttuk. Şimdi geldi yangın söndürme cihazlarımıza. Bu özel bitkisel çok fonksiyonlu yangın söndürme cihazlarımız da A tipi, B tipi, F tipi yangınlarda çok etkili ürün. Aynı zamanda elektrikli araçların pillerinin de söndürmesi ve soğutulması da çok etkili bir ürün. Doğru kullanıyorsunuz. Pilin alev nereden geliyorsa oraya sıkıyorsunuz. Sıka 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 söndürüyorsunuz, çeviriyorsunuz. En önemli şey soğutmak. Söndürdükten sonra biz her zaman şunu söylüyoruz. Mümkünse herkesi araçtan çıkartın, güvenli alana çekin, profesyonelleri bekleyin. Özel ürünümüzle yangını söndürüp soğutmak gerçekten çok kolay olduğunu söyleyebiliriz. Yangın kapanından nasıl kaçtık? Doğru, çok fonksiyonlu bitkisel yangın söndürme ürünümüzle tek başımıza kapanın içinde kaldık, alev kapanının, ve doğru müdahale, doğru ürünle çıkmayı başardık ve hayatta kalmayı başardık.
Merhabalar sevgili Ekotürk izleyicileri. Bir Yangından Çıkış programında da sizlerle beraberiz. Elektrikli araç yangınları konusuna devam edeceğimizi söylemiştik. Çünkü bu çok önemli ve çok hassas bir konu. Ayrıca sizden gelen güzel yorumlar için tekrardan teşekkür ediyoruz. Yinelemek gerekirse biz bu programı sadece konuklarımızla değil, aynı zamanda ekran başındaki sizlerle de yapıyoruz. O yüzden bize göstermiş olduğunuz ilgi için ayrıca çok teşekkür ediyoruz. Ve ben de sözü bu işin mimarı Sayın Rafet Ekmekçioğlu'na bırakıyorum.
Yangından çıkış programı ile ilgili sizlerden gelen birçok konular oldu, sorular oldu. İsterseniz kısa olarak bunu özetlemek istiyoruz. Yapılması gereken aslında Endüstriyel tesisler olsun, konutlar olsun, yaşam alanları olsun. Bizim anayasamız olan yangından, binanın yangından koruma yönetmeliği olarak belirtilen bütün hususların ruhsatından oturma raporuna kadar hepsini yerine getirmesi sağlamamız gerekiyor. Bize süreç şunu gösterdi. Bu çok ciddi bir olay ve bununla ilgili kesinlikle gereken ne varsa en kaliteli şekilde yerine getirmesini sağlamamız gerekiyor. Ne yapılacak? Birinci maddemiz yönetmelik doğrultusunda bütün tedbirler alınacak. Bunlar uygulanacak. Daha sonra risk analizlerimizi yapacağız. Bunu evimizde de yapabiliriz, iş yerimizde de yapabiliriz. Evimizdeki riskler nelerdir? Hepimizin mutfağında tüp var. Elektrik ocakları var. Tabii ki insan var, çocuklarımız var, ocaklar var, elektrikli ısıtıcılarımız var. Bunlarla ilgili ne yapabiliriz? Ve buradaki süreçte herhangi bir yangın anında alınması gereken aksiyonları bir senaryo olarak çalışabiliriz. Ki buradaki sizin en büyük sorumluluğunuz yangınla ilgili haber verme sorumluluğumuz var. Yangınla ilgili herhangi bir butona sistem içerisinde toplu konutlarda haber verme sürecini değerlendirmemiz lazım. Daha sonraki süreçleri neleri değerlendirdik? Bunlarla ilgili bir senaryo oluşturup senaryo dahilinde hareket etmeyi, tabii ki eğitim süreçleri, tatbikatlar çok çok önemli. En sonunda yapılan bütün sistemlerin bakımlarının süresi içerisinde yapılması, ehil firmalar tarafından yapılması çok da önemli. Çünkü kurulan birçok sistemlerin süre içerisinde bakımların yapılmadığı için etkisiz olduğunu gördük. Bunlar yapıldığı zaman zaten gereken aksiyonlarla riskleri minimize etmiş olacağız. Ama tabii ki bu süreklilik arz eden bir konu. Mutlaka her yıl sürekli bakımın yapılmasını sağlamamız lazım. Eğer bunlar olursa tabii ki yangın riskini minimize edeceğiz. Her türlü konularla ilgili çok daha güvenli yaşam alanı oluşturmuş olacağız.
Evet, bugün yangın uzmanımız Burak Bey de aramızda. Hoş geldiniz tekrardan Burak Bey.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Teşekkür ederim sizler.
Bizler de iyiyiz. Çok teşekkürler.
Burak Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk Rafet Bey. Nasılsınız?
Sağ olun, teşekkür ederim.
Gerçekten e, yorumlara bakıyorum. Gelen izleyici yorumlarına bakıyorum. Yani gerçekten ne kadar önemli bir iş yaptığınızı tekrar e, görüyoruz. Tekrar tebrik ediyorum. E, hem özel konular seçiyorsunuz. İnsanların merak ettiği konulara değiniyorsunuz. Tekrar teşekkür ediyoruz özel konulardan dolayı.
Biz bu programa daha başlarken amacımızın eğitmek olduğunu, insanlara toplum bilinci kazandırmak ve bunu bir sosyal sorumluluk olarak gördüğümüzü söylemiştik. Bu anlamda biz de sizlere teşekkür etmek istiyoruz. Çok değerli bilgiler paylaşıyorsunuz. Ee, izleyicilerimizle beraber e, çok güzel bir bilinç kazanıyoruz biz de sayenizde. O yüzden biz de ayrıca tekrar hoş geldiniz diyoruz. İyi ki aramızdasınız. Ben size şöyle bir soruyla başlamak istiyorum. Bu elektrikli araçlarda çıkan yangınlarda hangi yangın söndürme cihazlarını kullanmalıyız?
Esasında çok değerli bir soru. Hem ülkemizde üretilen elektrikli araçlar var, hem ithal edilen araçlar var.
Bizim elektrikli ve normal araçlarımızda ilk yardım setimiz bulunuyor. Araçlarımızın hepsinde ilk verilirken ve bir adet de yangın söndürme cihazı veriliyor. Şimdi hocam diyorlar biz elektrikli bir araç aldık. Bunun arkasında tozlu bir yangın söndürme cihazı var. Bu etkili mi? Ya şu anda maalesef tozlu yangın söndürme cihazının elektrikli araçlardan kaynaklanan pil yangınlarında etkili olmadığını görüyoruz. Çünkü burada ciddi bir basınç var. Bu basınçtan kaynaklanan e, bir patlamayla başlıyor bu pil yangını ve bu basıncı yenmeniz lazım. Bu basıncı yenerken de bir tozlu cihazın maalesef e, püskürttüğünüzde, sıktığınızda size geri dönüyor basınçtan dolayı. Diğer bölümde bahsettiğimiz özel, etkili, suyun kalitesi arttırılmış, söndürme ve soğutması e, en üst noktada olan e, biyolojik söndürme ürünlerini tercih etmemiz gerekiyor. Keza e, yine bir soru, işte bir kilogram mı alalım, iki kilogram alalım, kaç litre alalım? Ben herkesin elektrikli olsun olmasın tüm araçlarında belki fazla gelebilir, altı litre veya altı kilogramlık yangın söndürme cihazı bulundurmanızı tavsiye ediyorum. Çünkü hayatınızda bir kere bu yangınla karşılaşacaksınız. Kimse profesyonel değil. Bir yangınla, gerçek yangınla karşılaştığınızda doğal olarak panik yapıyorsunuz. Buna müdahale ederken de maalesef belirli bir kısmını boşa sıkmak zorunda kalıyorsunuz. O yüzden benim tavsiyem en azından altı litrelik bir yangın söndürme cihazı mutlaka o bagajda buna bir yer vardır. Veya evimizde kullanmasını ve bulunmasını tavsiye ederim.
Burada önemli bir unsur aslında e, tozlu cihazlarda biliyorsunuz soğutma özelliği yok. Yanma zincirini kuruyor. Ama burada basınçlı bir e, gaz oluşumu, yanma oluştuğu için örtme özelliği de yok. O yüzden mutlaka suyun, özellikle biyolojik yangın söndürmeyle birlikte olan kullanılan suyun soğutma ve boğma etkisi var. Özellikle soğutma etkisi çok çok fazla. Çünkü biliyorsunuz yangın söndürmede bizim klasik yangın üçgenimiz var. Ne yapmamız gerekiyor? Yangın söndürmeniz için oksijeni keseceksiniz, yanıcı maddeyi ortadan kaldıracaksınız ve yanma ısısını düşüreceksiniz. Şimdi yangın söndürme cihazlarının zaten etki alanları da burada sınırlı. Örneğin karbondioksit yangın söndürme cihazı. Çok özel bir yangın söndürme cihazı. Ortamdaki oksijen yüzde yirmi birden on dördün altına düşüyor. Tamamen boğma etkisiyle yangını söndürüyor. Artı eksi yetmiş dokuz santigrat derecede olduğu için de yanma ısısını düşürüyor. Ama araçlarda kullanılan tozlu yangın söndürme cihazları benzinli araçlar için olabilir. A sınıfı yangınlar için olabilir. Ama bataryalı araçlar için kesinlikle çok etkisiz ki yaptığımız tatbikatlarda bunu gördük. Sonuç almak mümkün değil. O yüzden bataryanın tamamen soğutulması gerekiyor. Yanma ısısının düşürülmesi gerekiyor. Bunun için de biyolojik yangın söndürme cihazları çok çok önemli. Dediğiniz gibi bir kilogramla bunu yapmak mümkün değil. bir kilogram bir tüple oradaki batarya yangını soğutamazsınız, söndüremezsiniz. Aslında daha önce de konuştuk. Araç üreten firmaların bu sorunu çözmesi lazım. Yani bunu verirken tüketiciye bir tane birlik cihaz vererekten bunu söndürmez demek bence çok abes bir olay.
Burada üretici firmalara sorumluluk düşüyor. Tabii ki tüketicilerin bu konuda duyarlı olması lazım. Gereken tepkiyi göstermesi gerekiyor. Ama çok ciddi bir risk. Bunu mutlaka ciddi şekilde kontrol altına alınması lazım. Şu anda mevcut cihazlarla bu mümkün değil.
Rafet Bey, bir arkadaşım soru sordu. Ben gerekli cevapları verdim ama bir de sizden duyalım. Yorumunuzu merak ediyorum. Kendisi yirmi katlı bir sitede oluş, oturuyor ve eksi dört katlı otoparkı var. Ve kanuni izne tabi olarak da elektrikli şarj istasyonları yapılmış. Site yönetimine soruyorlar, hani bir önlem aldınız mı? Herhangi bir önlem almaya gerek görmemişler. Herkes şarj ediyor arabasını ve tek verdikleri cevap bu şarj firmasının e merak etmeyin sigortamız var demişler. Bu konuda hakkında ne düşünüyorsunuz?
Şimdi bizim sitede de aynı sıkıntı vardı. Bir de çok kontrolsüz bir şekilde herkes kendi aracını hat çekip şarj etmeye çalışıyor. Aslında bu mevzuatlara da uygun değil. Dediğim gibi normal panolardaki güç dengesini de bozuyor. Elektrik yangından çıkmasına gerekçe oluyor. Bu yüzden yapılması gereken şarj ünitelerin kesinlikle kapalı alanların dışından çıkartılması gerekiyor ki biz bunu sağladık. Şu an bizim sitemizde dışarıda bir şarj ünitesi oluşturduk. Zaten şarj ünitesi kuran firmalar da kapalı alanlarda bu tür riskin altına girmek istemiyorlar. Bunun dışarıda olması gerekiyor. Tabii ki mevcut olan şarj ünitesi olarak değil, içeride duran araçların güvenliğini sağlamak için mutlaka etkili bir yangın söndürme sistemi oluşturulması gerekiyor. Mutlaka havalandırma gerekiyor. Buradaki en önemli unsurlardan bir tanesi bu. Çünkü süre içerisinde itfaiyenin ve müdahale edecek kişilerin buna müdahale etmesini sağlamamız için o zehirli gazların dışarı atılmasını sağlamamız gerekiyor. Tabii daha önce belirttiğimiz gibi bunların bir örtüyle kapatılıp temasının kesilip sirayetini engellememiz gerekiyor. Tamamen söndürmemiz mümkün olmayabilir. En azından diğer alanlara sıçraması önlemiş oluruz.
Rafet Bey, tekrar bir konuya değinmek istiyorum. Şimdi yaptığımız denetimlerde bir A C dediğimiz e, düşük kilovatlı şarj makineleri var. Bir de D C dediğimiz yüksek kilovatlı e, şarj makineleri var. Fakat yani yaptığım araştırmalarda bunlarda kesinlikle herhangi bir bakım anlaşmasının veya sözleşmesinin veya kanunen bir zorunluluk olmadığını öğrendik. Bu konuda ne düşünüyorsunuz? Yani örnek vermek gerekirse bir yangın söndürme cihazının bile yılda en az bir kere bakım ve kontrolü yapılırken bu kadar tehlikeye sebep verecek bir dolum tesisi diyorum ben bu D C şarjlara. Bunlarla ilgili herhangi bir yönetmelik olduğunu e, duymadık ve bilmiyoruz. Sizce burada risk var mı? Ne düşünüyorsunuz?
Yani çok büyük bir risk var. Aslında dediğiniz gibi şu an mevzuatlarda bir takım eksiklikler var. Bunu e, üretici firmaların ve şarj ünitesi kuran firmaların bu süreci iyi takip edip çözmesi gerekiyor. Tabii ki zaten sıkıntıdan bir tanesi de o. Sistemler kuruluyor ama bakım süreçleri, bakım periyotları sağlıklı bir şekilde yönetilmediği zaman risk oluşmaya başlıyor.
İşin çok başındayız ama e, eminim kısa süre içerisinde bunlarla ilgili çok ciddi tedbir alınacaktır. Belli yönetmeliklerle bu sürecin e, kontrol edilmesi sağlanacaktır.
Peki Burak Bey, ben size bir soru sormak istiyorum. Maalesef ki geçtiğimiz günlerde şöyle bir haber gördük. Bir uçakta, bir powerbank'ten bir yangın çıkıyor. Sonrasında bu yangına müdahale meyve suyuyla yapılıyor. Siz de görmüşsünüzdür muhakkak.
Evet.
Yani gülelim mi, ağlayalım mı bilemiyorum. Ben bu konuda sizin fikrinizi ve yorumlarınızı çok merak ediyorum.
Hem geçen program hem de bu programda konuştuğumuz bu e, lityum iyon piller veya L F P piller dediğimiz bataryaların hayatımıza ne kadar girdiğini ve bunun bizim riskleri farkında olmadığımızı gösteren bir örnek. Yani düşünsenize, en kritik nokta uçaktasınız. Böyle bir yangın başlangıcıyla karşılaşıyorsunuz. <laughs> Yeterli burada yangın söndürme cihazlarınız yok. Bir hortum yok. Burada bir sprinkler yok. Yani insanları tabii izledim. Yani işte e, uçakta bulunan meyve suları, herkes suları alıyor, döküyor, mücadele ediyorlar. Tabii burada yaşanacak bir felaket birçok insanın hayatına sebep olacak ciddi bir felaket. Hayatımızın her noktasında artık bu tip olayları yaşama riskimiz var. Zaten bizim burada amacımız ne? Bu riskleri nasıl azaltabiliriz? Hangi önlemler alabiliriz? Keza ki e, biraz sonra mutlaka Rafet Bey açıklayacaktır. Şimdi hep araçlardan bahsediyoruz. Bir de bunların daha büyük boyutta olanları var. Örneğin işte güneş enerjileri var, rüzgar enerjileri var. Bunların artık depolanma sistemlerine geçti. Yani bildiğiniz büyük pil bataryalarıyla, ben bir arabada örnek veriyorum, bir batarya peki varken bunlarda on batarya peki var. Çok daha büyük e, bataryalar riskler oluşturuyor ve bunlar genelde de çok fazla sayıda yan yana oluyor. E bunlarda yaşanacak bir problemin, bilmiyorum Rafet Beyler bunlarla ilgili düşüncesine böyle bir sistem yaptılar mı? Onlardan duymak isteriz.
Ben de çok merak ediyorum.
Şimdi uçakla ilgili biliyorsunuz uçaklara sürekli anons yapılıyor. İşte cep telefonunuz kaybolursa, ısınırsa haber verin.
Evet, doğru.
Yani uçak firmaları bunun aslında farkındalar. Yani oradaki o riski biliyorlar. Ama söndürülmesi için de yani böyle meyve suyuyla falan değil. Yani bunlarla ilgili yangın söndürme cihazı mutlaka olması gerekiyor. Ki biliyorsunuz hepimizin evinde bu risk var. Hepimiz evimize şarj ünitesine bağlıyoruz. Genelde yattığımız zaman bunlara bağlıyoruz.
Evet, maalesef.
Hepimiz kontrolsüz bir şekilde bunları şarj ediyoruz. Aslında çok e, ufak bir nokta gibi gözüküyor ama çok büyük detay var. Bunların mutlaka kontrollü bir şekilde şarj edilmesi sağlamamız lazım. Oradaki riskten dolayı yangın çıkabilir ve biz uyurken buna yakalanabiliriz. Ki uçak firmaları da bunun farkında olduğu için anons ediyorlar. Çok aslında önemli bir konu. Bu konuda gerekli tedbirin alınması lazım.
Şarj depolama tesisleri, enerji depolama tesisleri hakkında ne düşünüyorsunuz?
Yani şarj depolama bugün birçok endüstriyel tesislerde de biliyorsunuz forkliftler var. Bunların şarj üniteleri var. Bu şarj ünitelerinin olduğu yerlerle ilgili yangın söndürme sistemlerimiz var.
Aslında çözüm var ama bu çözünürlüğü duyarlı hale getirilmemiz lazım. Bunlarla ilgili biz gene biyoversel yangın söndürme sistemleri kuruyoruz. Soğutma sağlıyoruz. Burada en önemli şey erken algılama. Erken algılama süreciyle ilgili söndürmeyi sağlayacak otomatik yangın söndürme sistemlerimiz var. Zaten diğer programlarda bunu belirttik. Artık bu tür yangın söndürme sistemlerin insanın kontrolüne çıkması lazım. Otomatik yangın söndürme sistemleriyle bunların kontrol altına alabilme yeteneklerimiz de var. Diğer türlü bunların bir şekilde geç kalmayla, müdahaledeki sıkıntılarla büyümesini sağlıyoruz. Çok basit yöntemler var. Elektrik panolarında kullandığımız sistemler var. Bilgi işlemi odalarında kullandığımız gazlı söndürme sistemlerimiz var. Bunlar için de çözümlerimiz var.
İzin verirseniz e, geçen aylarda yaşanan çok üzücü bir olay oldu. Bilmiyorum, belki sizler de izlemişsinizdir. E, dediğimiz gibi yine hep piller gelişti. İşte önce bisikletler var, motorlar var, motosikletler var. Bir motosikletin şarj e, pili elle manuel çıkıyor ve beyefendi alıyor bunu, evine şarj ediyor. Şarj makinesi evde. Her sabah bunu şarj edip motorunuza takıp kullanıyorsunuz. Asansöre biniyor, işte kamera kayıtları var. Yere koyduğu anda yangın riski başlıyor. Termal rönoveye giriyor ve bu kullanıcı burada e, hayat riskini başlayıp ve hayatını kaybediyor. Şimdi esasında burada izleyicilerimizi de uyarmamız lazım. Yani bu piller neden patlıyor? Hangi sebeplerden patlıyor? Nelere dikkat etmeleri lazım? Üreticilerin, kullanıcıların. Örnek vermek gerekirse yüksek sıcaklıktan korumamız gerekiyor. Darbeden korumamız gerekiyor. Çok düşük sıcaklıklardan korumamız gerekiyor. Eğer ki uzun süre bırakacaksak belirli bir şarjın altında bırakmamız gerekiyor. Araçlarda da keza böyle. Eğer araçta bir ufak bir kaza yaptıysak mutlaka servis istasyonuna bu aracı göndermemiz gerekiyor. Ufak bile olsa. Çünkü neden? Bizim pillerde yaşadığımız en büyük sıkıntı her ne sebep olursa olsun bir kısa devre. Aracın altını vurabilirsiniz, servise götüreceksiniz. Yani diğer normal içten yanmalı motorlardan hariç olmak üzere bu arabalarda elektriksel sistemler çok aktif ve kullanıldığı için çok önem vermemiz gerekiyor. Keza itfaiyelerde de ki Rafet Bey bu e, firmada bu cihazların üretildiğini biliyoruz. Kesme aletleri. Yani bir kaza olduğunda siz bir içten yanmalı e, bir araca müdahale eder gibi elektrikli araçlara müdahale edemiyorsunuz. Bunların uluslararası normlarda kitapçıkları var, e, özel programları var. Örnek, araç kaza yaptı, sürücü arabanın içinde sıkıştı.
Yanlış yerden keserseniz kullanıcıyı öldürme şansınız var. Çünkü pil burada darbeyi alıp yangını başlatacak. Hangi arabanın nereden kesileceği, ki biraz sonra Rafet Bey bunu anlatacaktır. Hangi aletler kullanıyor, itfaiyeler de bunu yapıyor. Elektriğin otomatik olarak kesilmesine kadar teknoloji gelişti. Burada da nereden nasıl müdahale edeceğimize kadar bilgileri artık hem kullanıcılarla hem de itfaiyelerimizle paylaşıyoruz. Esasında burada Rafet Bey açıklasın hangi aletler, kesme aletleri kullanılıyor, nasıl müdahale ediliyor.
Şimdi bunlarla hidrolik makaslarımız var. E, tabii ki müdahale çok çok önemli. Dediğiniz gibi elektrikli araçlara nasıl müdahale edileceği konusunda itfaiyeci arkadaşlarımızın aplikasyonlarında nereden kesileceği, üretici firmalar tarafından verilen Q R kodlarında var. Bunlar çok çok önemli noktalar. E, burada müdahale şekilleri ve yeri çok önemli. Diğer türlü oradaki yangını büyütmüş oluruz. O yüzden e, arkadaşlarımız bu konuda donanımlı, kahramanlarımız bu konuda gereken aksiyon alacaklardır.
Rafet Bey, benim şöyle merak ettiğim bir soru var. Biraz daha açalım istiyorum. Bu enerji depolama alanlarında oluşabilecek yangınlara karşı ne gibi önlemler alabiliriz?
Bu güneş enerji sistemlerinde de bunlar için özel yangın söndürme sistemlerimiz var. Aslında bu da çok büyük bir risk. Özellikle kontrol edilemediği zaman çatıdaki sistemlerin birçoğunda yangın oluşmaya başladı. Çatılardaki yangın riskini geliştiriyor. Ama bunu depolama alanlarında otomatik yangın söndürme sistemlerimiz var. Bunların o riski kontrol altına alabiliyoruz.
Rafet Bey, aklıma takılan bir soru var. Tekrar eğitim ve danışmanlık verdiğimiz bir lojistik firmamız var. Uluslararası lojistik firması. Ciddi beş metrekare kapalı alanı var bu firmanın. Ve artık bunlar su sprinkleriyle korunan tesisler. Hep bahsediyoruz artık eskideki yangınlar da yangınlar da kendini geliştirdi. Yani bugün bir A tipi B tipi dediğimiz yangınlar e, malzemelerin e, farklı e, yangın yüküne gelmesiyle birlikte farklı kategorilere geçmeye başladı. Sormak istediğim konu şu, burada da elektrikli şarj aletleri var, pilli, bataryalı ve bunlar depolanıyor. sekiz metre yüksekliğinde, altı metre yüksekliğinde ve en az yirmi palet, otuz palet gibi bataryaları görüyoruz veya ev aletlerini veya forkliftlerde var burada keza lityum iyon pille çalışan. Sizce bu lojistik depolarında ne yapmamız gerekiyor?
Şimdi bu tür aslında bu depolama sistemleri otomotiv sektöründe bakım onarımı yapan, servis hizmeti veren bütün firmalar için geçerli. Bu alanların kontrollü bir şekilde e, yangın söndürme sistemleriyle dizayn edilmesi lazım. Bunu manuel, çünkü hangi saatte hangi nokta çıkacağı belli değil. O yüzden algılamayla beraber söndürmeyi sağlayacak biyolojik söndürücülerle rahatlıkla kontrol altına alabilir. Buradaki asıl amaç sirayeti önlemek.
Yandaki batarya sıçramasını önlemek. Bunun için çözümlerimiz var. Bunun hesaplaması yapılaraktan bu tür sistemleri kuruyoruz.
Teşekkür ederim ben.
Evet, ben de çok teşekkür ediyorum. Programımızın da sonuna doğru yaklaşırken ben yine sizlerin son eklemek istediğiniz şeyler varsa önce sizden Burak Bey almak isterim.
Ben e, öncelikle seyircilerimize çok teşekkür ediyorum. E, demek ki doğru bir şeyler yapabiliyoruz. Kendileri bize destek veriyorlar, sorular soruyorlar. E, bu bizi daha da ileri noktaya götürecek. Ki Rafet Bey'in bir sözü var. E, eğer bir olay yaşandıysa belki de hepimizin suçu var. Yani biz de kendimize bir ders çıkartıp elimizden geldiği kadar herkese dokunarak bu işi gerekiyorsa ilk öğretimden, öğrencilerimizden e, bunu anlatarak, göstererek, tatbikatlar, eğitimler yaparak e, yapmamız gerekiyor. Bir örnek vereyim size. Geçen gün e, YouTube'da bunu izledim. Yaklaşık altı, beş altı yaşlarında bir çocuk kardeşine bakıyor e, evde. Bir, bir buçuk yaşlarında bir bebeğimiz var. Evde yangın çıkıyor. Ve o beş altı yaşlarında çocuk gidip yangın söndürme cihazını alıp ufak bir yangın söndürme cihazı yangına müdahale edip söndürüyor. Ha dedim ki işte bu eğitim. Ya bu, bu yaşta eğer bu çocuğa verildiyse biz bunu mutlaka öğrencilerimize vermemiz gerekiyor diye düşünüyorum. Teşekkür ederim.
Çok haklısınız. Her zaman dediğimiz gibi önce eğitim diyoruz ki bu alanda da çalışmalarımız var. İlerleyen bölümlerimizde bunlardan da bahsedeceğiz. Ve son olarak programımızın mimarı Sayın Rafet Bey, söylemek istediğiniz, eklemek istediğiniz
Bu eğitim sürecini aslında tabii ki genç yaşlar, yani bunu toplumsal bir algı olarak değerlendirip bizim itfaiyeci kahramanlarla birlikte gönüllü itfaiyecilik teşkilatı, gönüllü itfaiye sistemini geliştirip tabana yaymamız gerekiyor. Avrupa'ya gittiğimiz zaman, gelişmiş ülkelere gittiğimiz zaman bu sistem çok oturmuş durumda. Yani bunun duyarlılık yaratma anlamında çok büyük etkileri var. Simülasyon sistemleri var. Biz Türkiye'de ilk defa yangın simülasyon sistemini kurduk İzmir'de. Bunu kurarken de bir çalışma yaptık. Dünya bu işin neresinde, biz neredeyiz diye. En ufak illerde bile yangın simülasyon sistemleriyle gönüllü itfaiyeciler eğitim alıyorlar. Buradaki süreç onların duyarlı olmasını sağlıyor. Bu eğitimler gelirken ailesiyle birlikte geliyorlar. Ve orada e, yangın riskleriyle tanışıyorlar. Yangına karşı bir algı yaratılıyor. Müdahale şekillerini öğreniyorlar. E, bu Türkiye'de biraz e, ötelenmiş bir algı. Bence yeniden bunu bir ele alıp Gönüllü İtfaiye Teşkilatı'yla hem bu aileyi genişlendirmek lazım. Bu sadece kahramanların müdahalesi olacak şeyler değil. Her birimdeki arkadaşlarımız bu konuda duyarlılığını sağlamamız lazım. Bence de çok çok önemli bir nokta. Ve şu yaşadıklarımızdan sonra artık e, bu konuda zaman kaybetmememiz gerekiyor. Yapacak çok şeyler var. Okullarda bunun eğitimini verilmesi lazım. Hatta ilkokullarda bir algı yaratılması gerekiyor. Çünkü bu bir e, kültür, bu bir eğitim süreçleri. Buradaki arkadaşlarımızla, çocuklarımızla beraber bu süreci geliştirirsek Çünkü gerçekten çok fazla kayıplarımız var. Sürece baktığımız zaman her gün televizyonda biz yangınları görmekten üzüntü duyuyoruz. Çözümler de var. Çoğu da insan hatalarından kaynaklanan yangınlarımız var. Ki şu an yüksek teknolojiyle uğraşıyoruz. Kaybedecek çok şeyler. Yüksek teknoloji kullanırken hatalar yapıyoruz. O yüzden dediklerinize hepsine katılıyorum. Türkiye kısa süre içerisinde bunun için aksiyon alacaktır. Biz de şirket olarak gereken her türlü konularda çalışmalarımız var. Şimdi gençlerimiz için bir takım aksiyonlar alıyoruz. Minik itfaiyeciler bir projemiz var. Bunları okullara gidip oradaki çocuklarımızı eğitmeye çalışıyoruz. İnşallah bu süreci eğitimle aşmaya çalışacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili Ekotürk izleyicileri, bir programımızın daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Haftaya aynı gün, aynı saatte yine çok önemli konularla sizlerle beraber olacağız. Görüşmek dileğiyle.
A Yangın Güvenlik Sistemleri yangından çıkışı sundu.